Susan ve konuşan biri var. Giden ve kalmak isteyen. Ve ben taşındım günahıyla, sevabıyla hayat bulan ne varsa ona talibim. Damlaları suya kavuşturmaksa, evet, damlanım senin. Üzerimde pırıltılı kabarcıklar, şimdiden viranesi oldum salınan dalgaların. Çocukluğumun beşiği yansıdı hayallerime. İki kol sıcaklığını hissedersem annem gibi, beni onun gibi öksüz bırakmayacağına şerh koşarak bir kuğu gibi eğrisiz yaslanırdım sularına. Göğün tabakasına mehtap ayın göğsünde. Sarılıp yer gök arası uzansal bir sınır olmaksızın sonsuzluğun vuslatına. Yol alarak öderim diyetimi. Bana verilenin anlamı var yüreğimde. Sırtıma aldıklarım, yolda bıraktıklarım. Terazi eşitliğinde değil. Kaderi müzakere masasına çekmek gibi niyetim de yok. Silinmeyecek bir imzanın sihirbazı değilim. Tutar kollarımdan öteki yanım. Araftayım. Ah, Araftayım. Diken bile sırtında taşırken gülü, kime bu muhafaza, kime bu öpücük? Hiçbir şey olmamış gibi tekrar başlangıç. Neden? Neden dünü değersiz kılan bir şey yokmuş gibi bu hissizlik? Bu önemsemez tavır kime? Aslında sen çoktan terk edilmişsin. Sadece kendi okyanusunun içinde gizlenerek bak denize. Güvenme. Alabora eder güneşli hava dersin. Mevsimler de tutarsız bilesin. Çiçek bile sapında eğilir. Bu kayboluştur. Bu bir soluştur. Şimdi iki ruh arası gel git var ya. Biri ateş, biri buz. İkisinde de erirsin aslında.
Sorgulamadan, kuşkulamadan, yargılamadan, kaygısız, kuşkusuz akmak hayatın her zerresine. Bir kuğu gibi eğrisiz yaslanmak sularına. Sen üstüne ısrarla bastığım pimi açık mayın. Bir intihar mektubu böyle etkili olamaz. Bir intihar mektubu böyle etkili olmaz. Bir intihar mektubu böyle etkili olmaz. Bir Belgin Şimşek şiiriydi. Teşekkür ederim.